Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gönen, ay, Kuşçu Gönen kanalına video çekiyoruz. Ortam. Ahmet burada. Ahmet. Ahmet burada. Ben de bugün akşamüstü açtım. İlk baş bunları uçurduk. Evet. Yeni kuşlarımız geldi. Ama hepsi gelmedi. Bunlar bir kısmı arkadaşlar. Pardon. Bayağı karanlık. Heh, tamam. Arkadaşlar bunların hepsi takım. Onu baştan söyleyeyim. Gel bakalım kızım. Arkadaşlar bakın şöyle bir takım kelebek. Bunlar takım yumurtlayacak. Sonra şöyle bir tepeli şey. Erkek mi dişi bunlar da ben tam olarak bilmiyorum da dişi gibi o. Aman aman. Gel bakalım sen buraya. İşte eşi de düz şeş. Bak. Şöyle. Şöyle. İki takım. Şunlar iki takım. Niye iki takım? Daha altı tane daha gelecek kuş var. Onlar bandırmadan gelecek demiştim. Yumurtalar, yumurtlamışlar. Sonra başka. Bakın tepelilerimiz yumurtlamış. Bayağı kuşumuz yumurtlamış. Açalım arkadaşlar. Açalım kuşlarımız çıksın. Açlar çünkü. Aman. Arkadaşlar kuşlar işte aç. Ondan kuşları salalım da gel gel. Yavrularımız zaten hemen. Hemen. Kuşlarımız çıkıyor. Arkadaşlar şu şey dişimiz nerede? Heh. Şunu kanadını da açtım da. Ahmet şu tepeli kelebeğin kanadını açabileceğim mi sana? Zahmet olmazsa. Şu tepeli. Bango'nun. Şu şu şu. Şu bak şu. Şu ha. Onu arkadaşlar açalım. Aman çileklere dikkat et. Biz de bu sıralar işte çilek ektik. Bayağı bir. Buralar çilek dolu. Yani bayağı bir. Bugün de getirdik işte. Aman Ahmet arkadaşlar. Biraz bu konularda şey <laughs> tecrübesiz. <laughs> Heh, saç. Kuşumuzun kanadını da açalım. Açalım arkadaşlar. İşte biz de yeni malzemeler aldık yavru doyurma ile ilgili. Ben de şimdi daha yeni yeni yapacağım. Salalım. Şimdi işte bugün yapacağım. Onu da yarın videosunu çekeceğim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar içerik yok. Hani video çekmeye içeriğim kalmadı. Ondan. Yarın onun videosu gelir inşallah biz de bugün yapabilirsek. Ne aldın diye soracak olursanız. Bir dakika. Ahmet. Ahmet şunu tutar mısın? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben de YouTube'da izledim. Darı. Şuna bakın. Darı.
Yavru doyurma pompası. Bakın yavru doyurma pompası. Şöyle. Büyük kuşlarımıza vitamin kaynağı. Bir de nohut. Nohut bakın nohut. İşte arkadaşlar bunları aldım. Yani şu anlık yeter bunlar bayağı. Zaten üç tane yavrumuz var. Anneleri doyuruyordu. Ben takviye yapmak amacıyla aldım. Kuşlarımız bayağı acıkmış ya. Uçuracağım da. Hayvanların karınları aç arkadaşlar. Çok şey yapmayacağım arkadaşlar. Maşallah kuşlarımız da bayağı şey ya. İşte arkadaşlar bugünlük video olsun böyle. Yarın görüşürüz. Yarın inşallah yavru doyurma videosunu da çekeceğiz.